Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Club Soccer diye bir oyun oynayacağız. Az sesini kısayım oyunun. Player. Adamım. Tipe bakın ha. Tipe bakın be. Kadın bir de. Bizim kaç liramız var? 250. Bu tipi alabiliyoruz 250 lirayla. Biz bununla gidelim. Evet. Nasıl oyun oğlum, kameranın şeyini bari değiştirseydik. Bas git. Oğlum nereye atıyorsunuz siz? Ya oğlum bak nasıl kurtarıyor, dur. At. Ova. Ve gol. 1-0. Çok eğlenceli ya. Adam nasıl attı? Şimdi gol. Ne attı be abi? Şarjı. Duks. Gole bakın. Mavi gol. Al lan şunu. Al lan. Tıks tıks tıks. Alın. Oo, ters kafa geldi benim adamla. Diyecek lafım yok. Hadi gol. Hepsini açtı. Ve gol müydü lan? 6'yı. Tam başlamadan yeni taklit böyle yapacağız ve top bizde oluyor. Al size gol. 4-2. 5'te bitiyor herhalde arkadaşlar. Al size gol. 5. Ve maç bitti. Hemen çıkalım. 300 lira. İyi. Şimdi menüde bir player. Var şu adamı alalım 300 liraya ya. Aa, bu da 300, bu da 300. Aa, bu da 300. Aa, 300. 300. Ha, altında yazıyormuş. Dur, özür dilerim. Ama şunu alalım. Start match. On players. Weather normal. Normal olsun. Burası olsun. Ve gol mü? Uf, kendi kalelerini attılar. Benim adam da orada yumrukluyor. E lan. Adam rush. Aa. Oğlum bizim gol hangisi? Ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Biz şu mahvolunu ve ya adam nereye gidiyorsun ya? Adam ters takla atacak sanki. Düzgünce oynayabilirsen. Al. Sen de bir kaleden şöyle yapabilirsen lütfen. Ve gol. 3-3 abi. Hadi arkadaşlar. Bunu da alırsak. Tıks ve gol. Hadi bir gol her şey işte diyeceğim ben. Ah gol girecek. Aferin lan. Aferin ve gol. Alsın size gol. 5-3 ben yendim. Şşt, ne oldu? Çık hemen. 5 50 mi? Yine oynayalım hemen. Al sana. Al sana. Al sana. Al lan. Kendi kalemizi açacağız. <laughs> Benim adamlar birleşik otobüs oldu. Mahalle otobüsü var ya. Allah Allah. Abi nasıl attı onu? Hadi hadi bir gol her şeyi değiştirir. Ansı. Oğlum sen. He. Al. Gol. Tıks, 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 tıks ve gol. 2-2. Sen benim adım orada ne diyorsun? Ve şunu bize. Onda mı? Korner almalıydı. Ya adam çok ballı ya. Durun bir. Şöyle kısayım. Ya kendi adamına ne veriyorsun? Ya arabayı sıkıştırdım. Ay vay. Ezildim. Eğlen. Şimdi bir player start. Normal off 10 olsun. Tıks ve gol. Alt mı? Ne alaka, ben mi vurdum be? Anse gol. Yapıştırdım oradan.
Ya direkten dönüyor. Yeter. 2-0 eziyoruz ama. Bu ne lan? Ansı. Baba. Oğlum çekil bir şuradan lütfen. Ya ne oluyor? Önüne bak ya. Allah Allah. Geride. Top gidiyor. <laughs> Biz orada uçurken. Abi koca kafalı aldılar. Gel. Şu oyun düzgünce oynayacaksınız oyna. Ha. Ya adamla balına bak be. Oo, arkadaşlar ne oldu gördün mü? Ansı. Ah gol. At. Ya bunlar çıkarttı ya. Yok artık ya. Ya. Abi yok artık. Abi. Ya bas git ya. Ben düzgünce bir kişiyle oynarım. Ne alaka? Bu top valla senin. Yine aynı takım. Ha? Bak seni azacağım. Adam direkten döndü. Ve gol. Ya şapsansınız. Gerizekalısınız. Gözüm yok. Böyle benim ayaklarım da o. Eskişehir gibi böyle. Al size gol. Ne yapıştırdım. Benim adamlar. <laughs> Allah'ım. Önünüze bakın. Gol mü? Ne alaka? Abi benim ikisinin üzerine. Açtırma ve gol. Ne oldu? <laughs> 4-2 oldu hadi. Bir gol her şeyi değiştir. Bu adam ne yapıyor orada? Kalenin üstüne çıkmış. Ve gol. Benim adam böyle. Onu şöyle ben anasını sıçacağım şimdi. Aa, ne oldu lan orada? Kendi kalesinin ortası çıkıyor ve gol. Adamın yüzünü yapıştırdım. Ya! Biz böyle o şey elektriği falan beklemeyiz, hemen atarız be. Ne oldu ya? Aferin. <laughs> Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Ansı gol. Anne gol çizgi geçti ya. 6 işte bu. Ya. <laughs> 3-0. Ya kendi golünü atan kim ya? Abuk zubuk. Ya abi ya. Bana vurmadan at şu golü bir ya. Üstünden zıpla. Allah Allah. Bak top bekliyor orada. Ben niye geriye gidiyorsan? Ya abi direkt ne bağlamış. Oh sonunda be. Bas git. Ne oluyor lan? <laughs> Abi yok. Ya yuh. Ya abi 4-0'dan nereye getirdik be ya? 3-0'dan işte. Ya abi ne geri geliyor gerizekalı. Yeter şu golü de attık hala ya. Oh. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Başka videolarda görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar da şu kafalar ne yapıyor? Durun be arkadaşlar, izleyelim.
Ne yapıyor bunlar?